Yine de vazgeçmemektir sevmek. Yaşamın hakkını verebilmek için adanmışlıkla bir daha, bir daha sarılmak bir ucundan, akmak bir yerden akıtmak bir yere. Bedeni değil, evreni ayakta tutan yüreğin hatrına, her son yeni bir başlangıçtır diyerek uyanmak yeni günün ilk ışığına. Hani yapın derken sen var ya bir Temmuz akşamında, hem de birinde Temmuz akşamı sıcağında, doğduğum gün kutlamasında. Kocaman ışık ışık gözlerinle hadi dediydin, yapın. Yeniden doğduğum gündü. Şiirle bu denli bağlı olduğumu keşfedip bir masa etrafında, ekran başında ve elim klavye tuşlarında. Bir yandan yazıp bir yandan okurken dize dize, ilk heyecanlarmış meğer kalan ömrümün ilk adımlarının. O masadan çok eksildik, çok kaybettik. Gitme kal diyemediklerimden kalan bir sen oldun, bir babam. Çocuklar büyüdü, size olan özlem misali. Ben hala orada kaldım ve hala yazıp hala okumaya namzet. Yürek hatırına bir kez daha tutunmanın tek çaresi bildiğimce. Böyle başlamıştı bir Temmuz akşamında. Böyle başlamıştı bir Temmuz akşamında. Yüreklendirdiydin ya hani beni. Yine de vazgeçmemektir sevmek. Yaşamın hakkını verebilmek için adanmışlıkla bir daha, bir daha sarılmak bir ucundan, akmak bir yerden akıtmak bir yere. Bedeni değil, evreni ayakta tutan yüreğin hatrına, her son yeni bir başlangıçtır diyerek uyanmak yeni günün ilk ışığına. Hani yapın derken sen var ya bir Temmuz akşamında, hem de birinde Temmuz akşamı sıcağında, doğduğum gün kutlamasında. Kocaman ışık ışık gözlerinle hadi dediydin, yapın. Yeniden doğduğum gündü. Şiirle bu denli bağlı olduğumu keşfedip bir masa etrafında, ekran başında ve elim klavye tuşlarında. Bir yandan yazıp bir yandan okurken dize dize, ilk heyecanlarmış meğer kalan ömrümün ilk adımlarının. O masadan çok eksildik, çok kaybettik. Gitme kal diyemediklerimden kalan bir sen oldun, bir babam.
Çocuklar büyüdü. Size olan özlem misali. Ben hala orada kaldım. Ve hala yazıp, hala okumaya namzet. Yürek hatırına bir kez daha tutunmanın tek çaresi bildiğimce. Böyle başlamıştı bir Temmuz akşamında. Böyle başlamıştı bir Temmuz akşamında. Yüreklendirdiydin ya hani beni. Diyemedim. Dedirtmedin. Diyemedim. Ve sen gittin. Tamam çocuklar dediydin. Onadın ve her zamanki gibi anam bildiğimce yol verdiydin de. Hani izleyemediydin. Bir Temmuz akşamında. Yeşillikler içinde, gözümde umut, içimde heyecanla. Baktım yüzüne, baktım yüzüne. Bir sekiz Mart akşamında. Baktım yüzüne, bakmadım yüzüne. Diyemedim, dedirtmedin. İlk şiir akşamınaydı umudum. Sana rağmen değil, seninleydi özlemim. Sen gittin, ben kal diyemedim. Sen dedirtmedin ve sen gittin. Bir daha, biriniz daha bizi bizde bırakıp giderken diyemedim, dedirtmedim. Sen gittin, biz kaldık. O gittiğinde de biz kaldıydık. O zaman sen bizle bizdik. Sen gidince biz de biz kaldık. Ondan öncekilerle bizken, onlarsız bizlere yine biz kaldık. Of, ne zor laftır hoşça kal. Giden dönmeyecekse bir daha, ne zordur o son bakış. Gidene ve bir dahası olmayacaksa, omuz başında bir elin avuç içi sıcağını bulamayacaksa eğer, ne zordur kalana, bulamayacaksa eğer, ne zordur. Ve bir daha hiçbir yüzde o içtenliği bulamayacağını bilerek, ne zordur ah o bakmalar. Ne zordur güle güle diyebilmeler en sevilene. Bir dahasının olmaması, olamayacağının idrakinden ırak zoraki kabullenişler.
Kendi omuzunda onun avuç içi sıcaklığı, senin elinde onun o soğukluğu, hem de yaşam boyu. Onu hiç bu denli soğuk ama hiç üşümemiş bulmuşken, bulduğunu sandığında yitirmek, bir dahası olamamak. Giden bir yanını alır götürür. Sana kalan bir yarım sen. O yarının bir yarısını verirsen gün gelip birine, sana kalan bir çeyrek. Verdiğin yarısını bilmez de sen nasıl tüketirsin kendini bir çeyrekten bir tama? Giden yarını götürür de kalan çeyreğini kimse bilmez.